Defne, bugün bunlarla senin suratını boyayacağım.
Yaşasın.
Seni kedicik yapacağım, tamam mı? Aç bakalım suyun kapağını. Ben de sulu boyanın açayım. Açtım.
Açıyorum.
Defne de peçeteyi açıyor. Çıkar bakalım bir tane, yardım edeyim sana. Bunu koyalım.
Tamam.
Aç bakalım buraya. Şöyle.
Önce açayım.
Koy buraya açtıktan sonra. Ben de buradan fırçamı alayım.
Ya böyle.
Şöyle boyadaki pisliği atalım. Suyunu bandıralım. Ve boyamaya başlayalım. Defne'yi kedi yapacağım için siyah boyadan devam ediyoruz. Defne'nin burnunu boyayacağız ilk önce. Gel bakalım. Ay Defne çok güzel oluyor. Şöyle güzelce boyayalım. Tamam, burnu bitti bile. Şimdi de kenarlarına böyle bıyık yapacağım. Birazcık daha bandıralım. Tamam, hadi başlayalım. Gel bakalım. Ay çok güzel oluyor. Evet, bir taraf bitti bile. Dön bakalım Defne. Çok güzel oldu. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Boyaya tekrar bandırıyoruz. Bitti. Çok tatlı bir kedicik oldu. Aynada bakmak ister misin kendine? Gel aynaya gidelim. Bak Defne kendine aynada. Çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar. Defne'nin suratını şimdi yıkadık. Defne başka bir şey istiyormuş. Çilek yapmak istiyormuş. Biz çilek yapmaya geçiyoruz. Bir çileğimizi yaptık. Şimdi diğer yanakta sıra. Çilek de bitti. Biz şimdi başka resimler yapmaya gidiyoruz. Siz de bizim kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.